Ocak var. Bak hala burada Allah'ım ya. Get get get.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. <coughs> Ay. Anam. Ne yapıyorsunuz? Ay ay ay. O ne? Minecraft mı? Oy. Ah. Heh, oldu. Ne yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün Minecraft haritalarda harita çekiyoruz. Hastalandım, geberiyorum şu an. Harita tanıtım süremiz 16 karpuz. 16 karpuz bir Minecraft saat bilimidir. Yani ya Creative'de kalmış ya. Tövbe, tövbe. Kim almış? Creative nedir lan? Tövbe tövbe. 16 karpuz süresince bu haritayı tanıtacağız. Şimdi öncelikle evet. Harita gördüğünüz üzere çok güzel bir kare. Kale. Burada bir gemimiz var işte, SS Süleyman. Güzel gemi. Burada kalenin girişi. Ben kalelere bayılırım. O yüzden bu haritayı tanıtmak istiyorum. Haritanın indirme linki aşağıda bulunacak. İnşallah tabi öyle bir şey başarabilirsek. Haritada böyle kuleler var. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir map yani. Böyle kule var işte bak. Surlara çıktık ne güzel. Ama bak burada şey var. Gemi. Oh, çok hastayım. Burada meşaleler var. Gündüz gündüz kapatın lan bunları. Allah Allah. Suyla mı çalışıyor bu meşaleler? Ha, sinirlendim yine ya. Çe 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 çe. İşte böyle en yüksek kuleye çıkıyoruz şimdi. Pamuk Prenses'i kurtaracağız inşallah. Pamuk Prenses. Pamuk. Şş. Pamuk. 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 Kız. Ana gitmiş buradan. Tabi camları kırarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen karpuz diyelim. Karpuzlarımız azalıyor. Fuck you. Harita kim yaptı bilmiyorum. Planet Minecraft'tan çordum. Çok güzel bir harita. Çok beğendim. Gördüğünüz üzere böyle evler bulunuyor. Bu bak kardeşim, şu an buranın ışığa ihtiyacı var. Siz kale ışıkla donatmışsınız. Halk fakir tabi. Harita baya Türkiye'ye benziyor. Onu fark ettim de. Kapılar ne güzel kapanıyor. Bu ne güzel bir kapanma tarzıdır. Bu ne kadar güzel bir kapanma tarzıdır. Kesinlikle kapılarınızı böyle tasarlayın. Sonra hırsızlar gelsin sizi akşam ev... Bana lan. Evet, bir süper kapıda tasarımı daha görüyoruz.
Yani şu kapı olmasa kimse giremeyecek. Herkes içeri girecek, ağzını kırayım. Bu nasıl yani bilmiyorum. Mübarek, böyle mübarek şeyler oluyorlar ara sıra. Burada işte çocukları buraya yatırıyorsunuz. Burası ocak. Ocağın başına toplanıyorsunuz. Sonra hop çay. Karpuzlarımız azalıyor. Birazcık daha yiyelim. Hı. Karpuzların yanına gel ya. Anam da ah, fuck you. Fuck you. Seni git lan. Git. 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 Terbiyesiz. Baba baba hareketlere bak. Hareketlere. Bana öyle bakma. Vallahi vururum. Oy. İşte böyle. Burada birazcık daha yanan ocak var. Bak hala burada Allah'ım ya. Git git git. Bak bak bak. Öldürdüğüm her domuz videonun süresini uzatıyor. O yüzden domuzları öldürüyorum. Fuck you. Aa, burada da güzel bir ev var. Oo, aa, chest boşmuş. Hapşuramadım. Ah. Kapı var burada. Bu çok kullanışlı bir sistem. Buradan giriyorsunuz. Oh, bu magic. Lan magic ha. Buradan. Yani bu olmasa kaleler böyle yürütülüyor. Kale bu. Bir gusül alak. Oy ana. Tabii bir kalede önemli olan şeylerden biri de gusül abdesti. Gördüğünüz üzere her yere küçük gusül abdesti alabileceğiniz yerler koymuşlar. İşte böyle geliyor millet burada gusül abdestini alıyor. Böylelikle kaleye öyle ne bileyim bir asker saldırısı, bir Bizans cünüpleri saldıramıyor. Çok güzel, mantıklı bir sistem. Çok be. Şşş beyler beyler beyler. Burası da kralın kendi özel gusül abdesti yeri. O yüzden fazla yaklaşmayın ama göstereyim bir. Hop, şifalı gusül abdesti. Kalenin içinde gezinirken kalenin ortasında bir dağ olduğunu fark edeceksiniz. Bu dağ Kaf Dağı. Bildiğin Kaf Dağı'nı buraya koymuşlar. Aradığımız Kaf Dağı masallar da burada. Bu dağda böyle gizli bir geçit var böyle. Çok havalı, bak bak. Manzaraya gel abi ya. Ben burayı var ya emlakçıya vermeden 7 milyara falan kiralarım abi. Şu manzaraya bakar mısın ya? Direkt kraliçenin, bak kraliçenin kulesini görüyorsun direkt. Hop! Röntgen. Sonra ve hü diyorum ve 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 ve. Bu da gusül abdesti suyu her zaman hazır. Buradan elinizi sokuyorsunuz yavaş yavaş gusül abdesti. Bak burada altın bloklar var işte. Zenginlik zenginliğe gel açım ya. Zenginliğe gel. Hop. Oba. Bu arada karpuzlarımızı yiyelim.
Tata. Mına koyayım. Hasta olduğum halde size video atmaya devam ediyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videolarım evet gerçekten boktan. Ama bana destek olursanız videolarım daha da gelişecek. Abone olun, beğenin, paylaşın. Özellikle beğenin ve paylaşın ve abone olun. Yani evet. Teşekkürler beni desteklediğiniz için, tüm destekler için çok teşekkür ederim. Ben amaçsız insan ve sizin sayenizde bir gün amacım olabilir. <laughs> Yok artık. Hadi görüşürüz.